Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Şimdi bugün size Carplay uygulamasını anlatacağım. Bende iOS var, Apple. Ama Android'ler için de aynı. Evet, şurada kapağımı açtım tekrar. Hatta göstermek adına tekrar bir şey yapayım. Şuradaki kapağımı şöyle üzerine bastırıp açıyorum. Ve buradan USB bağlantımı yapıyorum. Şöyle. Evet, USB bağlantımı yaptım arkadaşlar. Şuradan ana menüme geliyorum. Hop, bir daha bastım. Ve telefonumu bağlıyorum arkadaşlar. Evet, telefonumu bağladım. Evet, görüldüğü üzere Carplay diye yazdı. Tek yapmam gereken arkadaşlar, şuradan hop dokundum ve iPhone'umun şu an bütün ekran görüntüsünü buraya attı farkındaysanız. Şuradan menülere bakabilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Desteklediği bütün uygulamaları buradan kullanabiliyorsunuz. Haritalar, mesajlarınız, Harley'in kendi uygulaması, müzikleriniz, bütün her şeyi buradan kontrol edebiliyorsunuz. Yeter ki hop play. Evet, çok da güzel sesimiz var. Şöyle kapatalım tekrar. Haritaları bu şekilde kullanabilirsiniz. Telefonunuzdan haritanızı ayarlayıp direkt bağlantı yaptığınızda da mesela görüldüğü üzere direkt gidebilirsiniz arkadaşlar. Şuradan hop yaptığınız zaman direkt telefonun üzerindeki uygulamadan şu an arkadaşlar yol hesaplaması yapıyor. Evet. Başka benim anlatabileceğim WhatsApp, Zoom, konferansa kadar şey var. Şimdilik Carplay uygulamasıyla anlatabileceğim bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.